İstanbul'un kalbinde, Maslak'taki lüks iş merkezinde, her adımın servet değerinde olduğu, her sözün hayatları değiştirebileceği bir yerde, genç resepsiyonist Zeynep tek bir hareketle tüm sosyal duvarları yıktı. Beyaz bastonlu yaşlı kadının resepsiyonda çaresizce anlaşılmaya çalıştığını gördüğünde kalbi hızla çarpmaya başladı. Türkiye'nin en zengin adamlarından birinin annesine yaptığı bu jesti sadece kendi değil, bir imparatorluğu da değiştirecekti. Bazı hareketlerin dünyayı değiştirme gücü vardır. İstanbul bu aralık sabahında yavaşça uyanıyordu. Kar, Maslak'taki Altın Plaza gökdeleninin camlarına usulca düşüyordu. Şehrin en pahalı iş merkezlerinden biri. İçeride, mermer resepsiyonda Zeynep Özkan on kez lacivert ceketini düzeltti. yirmi üç yaşında, işletme diploması ve ödenecek fatura yığını, bu onun gerçekliğiydi. Altın Plaza'da çalışmak daha iyi bir hayata açılan altın bilet gibiydi. Ama aynı zamanda kendisiyle burada iş yapan insanlar arasındaki uçurumu her gün hatırlatan bir yerdi. Her gün yıllık maaşından daha pahalı takım elbiseli insanları mermer koridorlarda geçerken izliyordu. Tam saat dokuz kırk yedide otomatik kapılar sessizce açıldı. Zeynep bilgisayarından başını kaldırıp baktı ve yaklaşık yetmiş yaşlarında yaşlı bir kadın gördü. Kadın tereddütle yürüyor, beyaz bastonuna dayanıyordu. Kulağının arkasında işitme cihazı parlıyordu. Gözlerinde karışıklık ve hafif korku vardı. Kadın resepsiyona yaklaştı. Dudakları sessizce hareket ediyordu. Bir şeyler söylemeye çalışıyor ama sözler anlaşılmaz, bozuktu. Zeynep içgüdüsel olarak öne eğildi, anlamaya çalıştı. Yaşlı kadın giderek daha sinirli görünüyordu, elleri hafifçe titriyordu. O anda Zeynep'te bir şey değişti. Çocukluk anıları, felç geçirdikten sonra işitme kaybı yaşayan anneannesi, işaret dili temellerini öğrenmeye harcanan uzun akşamlar. Zeynep hep bunun yetişkin hayatında asla ihtiyaç duymayacağı bir beceri olduğunu düşünmüştü. Tereddüt etmeden Zeynep masadan kalktı ve yaklaştı. Elleri yavaşça yukarı kalktı. Önce günaydın işaretini yaptı, sonra kendini gösterip yardım anlamına gelen hareketi yaptı. Yaşlı kadının yüzü anında aydınlandı. Daha önce endişe dolu olan gözleri şimdi şükranla parlıyordu. Kadın işaret diliyle karşılık verdi, hareketleri akıcı ve emindi, bu dili yıllardır kullanan biriydi. Oğlumu arıyorum diye gösterdi yaşlı kadın. Kemal Demir, telefonda beni duyamıyor. Zeynep kalbinin hızlandığını hissetti. Kemal Demir, Türkiye'nin en zengin girişimcilerinden biri, binanın yarısının sahibi. Sadece ekonomi gazetelerindeki fotoğraflardan bildiği adam. Efsaneye göre işlerde acımasız, buz gibi soğuk çalışmaktan başka hiçbir şeye zamanı olmayan biriydi. Sizin için kontrol edeceğim diye işaret yaptı Zeynep, heyecanını gizlemeye çalışarak. Telefona uzandığında üst kattan cam korkuluklar arasından birinin tüm sahneyi izlediğini fark etmedi.
otuz kat yukarıda tüm İstanbul'u gören panoramik pencereden Kemal Demir Londralı yatırımcılarla telefon görüşmesini kesti. Masasında sürekli açık olan güvenlik monitöründe bir şey dikkatini çekti. Ekranda resepsiyonu görüyordu. Annesi Fatma Demir'i ve daha önce hiç fark etmediği genç resepsiyonisti gördü. Ama gördüğü şey nefesini kesti. Kız annesiyle işaret diliyle konuşuyordu. Türk iş dünyasının kırk iki yaşındaki kralı, hiçten imparatorluk kuran adam, hayatında ilk kez boğazının düğümlendiğini hissetti. Annesi Fatma Hanım, hayatını onun kariyerine adayan, on yıl önce trafik kazasında işitmesini kaybeden kadın, onu anlayan biriyle konuşuyordu. Bu on yıl boyunca Kemal en iyi çevirmenleri tuttu, annesine lüks yaşam sağladı ama hiç işaret dilini öğrenmedi. Hep zamanım yok, asistanlarım halleder diye kendini kandırmıştı. Ama gerçek başkaydı, o sessizlikten korkuyordu. Annesinin gözlerine bakıp orada yalnızlığı görmekten korkuyordu. Şimdi yirmilik bir resepsiyonistin on yıldır yapamadığını yaptığını izliyordu. Fatma Demir, yetmiş yaşına rağmen zarafetini korumuş bir kadındı. Kemal'in son doğum günü için aldığı inci kolye takıyordu ve kaşmir paltosu vardı. Ama Zeynep'le konuşurken gözlerinde Kemal'in yıllardır görmediği bir şey vardı: sevinç. Zeynep sabırla işaret yapıyor, bazen gülümsüyor, bazen konsantrasyonla kaşlarını çatıyordu. İşaret dili bilgisinin mükemmel olmadığı belliydi ama bütün kalbiyle çabalıyordu. Bir şey anlamadığında işaretle özür diliyor ve tekrar etmesini istiyordu. Kemal ofisini arayacağını söylemek için interfona uzandı ama durdu. Hayatında ilk kez bir durumu kontrol etmek istemiyordu. Hayatında ilk kez bunun nasıl gelişeceğini izlemek istiyordu. Ekranda Zeynep'in ofisini aradığını gördü. Asistanı Selen telefonu açtı. "Günaydın, resepsiyondan arıyorum. Burada Fatma Demir Hanım var. Kemal Bey'le görüşmek istiyor." Kemal konuşmayı interkomdan duyuyordu. Selen her zamanki gibi profesyoneldi. "Kemal Bey'in bugün çok yoğun programı var. Yarına randevu alabilir mi?" Bu standart protokoldü. Kemal önceden randevusuz kimseyi kabul etmezdi, aileyi bile. Ama bu kez annesinin resepsiyonda durduğunu izlerken içinde bir şey kırıldığını hissetti. Zeynep Fatma Hanım'a baktı ve mesajı işaretle çevirdi. Yaşlı kadının yüzü belirgin şekilde üzüldü. Anlayışla başını salladı ama Kemal gözlerinde sakladığı hayal kırıklığını gördü. O anda Fatma Ana, Zeynep'e Kemal'in kalbini parçalayan bir işaret yaptı. "Sorun değil, alışkınım, oğlum çok meşgul." Zeynep Fatma Hanım'a bakıyor ve kalbinin sıkıştığını hissediyordu. Yaşlı kadının hareketinde o kadar çok teslim oluş, saklanan üzüntü vardı ki, bu, oğlunun kendisi için zamanının olmadığını ilk kez duyan birinin hareketi değildi. "Lütfen biraz bekleyin," diye gösterdi Zeynep.
Bu kadının böyle üzüntüyle gitmesine izin veremezdi. Telefonu kaldırıp Kemal Demir'in ofisini tekrar aradı. Bu kez sesi daha kararlıydı. Efendim, bu gerçekten önemli. Fatma Hanım çok yorgun görünüyor. Belki bir istisna yapabilir misiniz? Selen iç çekti. Zeynep, kuralları biliyorsun, Kemal Bey randevusuz kimseyi kabul etmez. Aile bile. Ama bu annesi, tam bu yüzden kuralları bilmesi gerekir. Zeynep telefonu kapatıp hayal kırıklığı hissetti. Fatma Hanım'a baktı. Mermer tezgaha dayanmış sabırla bekliyordu. Yaşlı kadın uzun şehir yolculuğundan yorgun görünüyordu. Ne kadar uzaktan geldiniz diye işaretle sordu Zeynep. Bebek'ten bir saat yol diye karşılık verdi Fatma Ana. Gelmemin sebebi oğlum için endişelenmem. İki aydır beni ziyaret etmiyor. Zeynep midesinde bir sıkışma hissetti. İki ay? Bu adam kendi annesini iki aydır görmemiş miydi? Onu arayamaz mısınız? Diye önerdi Zeynep. Fatma Ana üzgünce başını salladı ve işitme cihazını gösterdi. Telefonda duyamıyorum, o da işaret dili bilmiyor. O anda hola pahalı takım elbiseli iş adamları grubu girdi. İngilizce yüksek sesle konuşuyor, telefonlarıyla meşguldüler. İçlerinden biri Fatma Ana'ya çarptı. Fark etmedi bile. Yaşlı kadın hafifçe sendeledi. Zeynep hemen kalktı ve Fatma Ana'yı destekledi. İyi misiniz? Fatma Ana başını salladı ama Zeynep ne kadar sarsıldığını gördü. Gözlerinde tutmaya çalıştığı yaşlar vardı. Belki oturursunuz, çay getireyim. Zeynep Fatma Ana'yı resepsiyon yanındaki şık bekleme salonuna götürdü. Rahat koltuğa oturttu ve otomattan çay getirdi. Geri döndüğünde Fatma Ana gözleri kapalı oturuyordu, çok yaşlı ve yorgun görünüyordu. Teşekkürler diye gösterdi Fatma Ana bardağı alırken. Uzun zamandır kimse bana bu kadar nazik davranmamıştı. Bu sözler Zeynep'in kalbini parçaladı. Bu yaştaki bir kadın, Türkiye'nin en zengin adamlarından birinin annesi, nasıl kendini bu kadar yalnız hissedebilir? Oğlunuz hakkında anlatır mısınız diye sordu Zeynep. Fatma Ana üzgünce gülümsedi ve işaretle anlatmaya başladı. Kemal harika bir çocuktu. Hep beni korumak isterdi. Babası vefat ettiğinde on iki yaşındaydı. Bana bakacağını söyledi. on altı yaşından itibaren çalışmaya başladı. Her şeyi benim için yapıyordu. Ama yolda bir yerde birbirimizi kaybettik. Zeynep nefes kesti dinleyerek. Kazamdan sonra her şey değişti. Kemal bana en iyi doktorları tuttu, güzel ev aldı ama benimle konuşmayı bıraktı. Sanki sağırlığım aşılamayacak bir engel. O anda Fatma Ana Zeynep'in gözlerine doğrudan baktı. Çocuğun var mı? Zeynep başını salladı. Olduğunda unutma. Çocuklar paramızı değil varlığımızı ister. otuzuncu katta Kemal Demir pencerede durup karlı İstanbul'a bakıyordu ama aklı bambaşka yerdeydi. Masasında milyonlarca euro değerinde sözleşmeler, New York'la video konferansı bekliyordu ama hayatında ilk kez iş en önemli şey olmaktan çıkmıştı. Bekleme salonunda oturan annesinin görüntüsü onu rahat bırakmıyordu.
Babasını kaybettiğinde annesini asla yalnız bırakmayacağına söz vermişti. Ona masal gibi ev yaptırmış, konfor sağlamış, güvenlik vermişti. Ama işitmesini kaybettiğinde Kemal gözlerini kapattı. O günü mükemmel hatırlıyordu. Annesi alışverişten dönüyordu. Sarhoş şoför arabasına çarpmıştı. Hastanede bir ay geçirmişti. Uyandığında ilk kez onun sesini duyamamıştı. O zaman da işkencesi başladı. Hastane ziyaretlerinin her biri işkenceydi. Dudaklarını oynatmasına rağmen onu duyamayan annesine bakmak. Kağıda yazarak iletişim kurmaya çalışmak, her iki tarafı da hüsrana uğratan denemeler. Sonra doktorlar işaret dilinden bahsetmişti. Bu anneniz için en iyi iletişim yöntemi demişti uzman. Bütün aile için kurslar öneriyorum. Kemal o doktor odasında durmuş ve hayatında ilk kez çaresiz hissetmişti. Milyonluk projeleri kontrol eden kendi annesine ulaşamamıştı. Kurslara kaydolmuştu ama iki dersten sonra gitmemeye başlamıştı. Çok meşgulüm, profesyonel çevirmen tutmak daha iyi olur diye kendini kandırmıştı. Gerçek başkaydı, korkuyordu. O sessizlikten, annesinin gözlerinde acıyı görmekten korkuyordu. İşaret dili öğrenmek, ilişkilerinin asla eskisi gibi olmayacağını kabul etmek anlamına geliyordu. Bu yüzden duvarlar örmüştü. Para, konfor, profesyonel bakım duvarları. Annesinin gerçekten neye ihtiyacı olduğu, onun varlığına bakmak zorunda kalmadan her şey. Şimdi monitörde genç resepsiyonistin annesiyle sanki yıllardır tanıyormuş gibi konuştuğunu izliyordu. Annesinin gözlerinde yıllardır görmediği mutluluğu görüyordu. Selen ofise girdi. Kemal Bey, anneniz hala aşağıda bekliyor, ona çıktığınızı söyleyeyim mi? Kemal asistanına baktı. Selen sekiz yıldır onun için çalışıyordu. Verimli, sadık, gereksiz engelleri kaldırmakta acımasızdı. Bu durumda annesi engeldi. Hayır, dedi usulca. Efendim? Annemin aşağıda olduğunu söyle. Selen şaşkınlıkla ona baktı. Sekiz yıllık çalışma süresinde Kemal'in program konusunda fikir değiştirdiğini hiç görmemişti. Ama Amerikalılarla toplantı, ertele. Bankayla konuşmada, onu da ertele. Kemal masasından kalktı. Elleri hafifçe titriyordu. En son ne zaman annesiyle yalnız kalmıştı? En son ne zaman çevirmen, asistan, para ve görev duvarları olmadan konuşmaya çalışmışlardı? Asansöre binerken Kemal yıllardır hissetmediği bir şey yaşadı. Korku. Para kaybı ya da iş başarısızlığı korkusu değil, yıllarca ihmal ettiği birinin gözlerine bakma korkusu. Asansör zemin kata ulaştığında cam kapılardan annesini gördü. Koltuğunda oturuyor, resepsiyonistle işaretle konuşuyordu. İkisi de gülüyordu. Hayatında ilk kez Kemal Demir ne söyleyeceğini bilmiyordu. Asansör kapıları sessiz çınıyla açıldı ama Kemal için gök gürültüsü gibiydi. Zarif ayakkabıları mermer zeminde yankılanıyor, her adım kalbinde çınlıyordu. Zeynep onu ilk fark eden oldu. Başını kaldırıp mükemmel kesimli takım elbiseli, uzun boylu adamı gördü. Koyu saçlarında gümüş izler, gözleri tam Fatma Ana'nın gözleri gibiydi.
Bir an neredeyse hareketsiz kaldı, sanki kendi iç savaşıyla mücadele ediyordu. Fatma Ana asansöre sırtı dönük oturmuş, Zeynep'e Bebek'teki bahçesinden bahsediyordu. Kocasıyla yıllar önce diktiği gülleri her ilkbaharda çiçek açıp güzel zamanları hatırlattığını anlatıyordu. Kemal yaklaştı, adımları giderek yavaşlıyordu. Annesinin koltuğundan bir metre uzakta durdu. Zeynep gözlerinde beklemediği bir şey gördü. Kırılganlık. İmparatorlukları yöneten bu adam kaybolmuş çocuk gibi görünüyordu. "Anne," dedi sessizce. Fatma Ana duymadı. İşaret diliyle bahçe hikayesine devam ediyordu. Zeynep nazikçe onun omzuna dokundu ve arkasını gösterdi. Fatma Ana yavaşça döndü. Oğlunu görünce yüzü tüm duygu yelpazesini geçti. Şaşkınlık, sevinç, sonra hafif belirsizlik. On yıldır her buluşmaları çevirmenler,
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
asistanlar, hizmet aracılığıyla olmuştu. Şimdi sadece ikisi vardı. Kemal, dudakları adını telaffuz etti, ses sağırlık yüzünden bozuktu. Ana oğul bir metre mesafede durdular, yabancılar gibi. Kemal, Zeynep'e baktı, sonra annesine. Fatma Ana belirsizlikle ellerini kaldırdı, işaret diliyle iletişim kurmak istedi ama sonra bıraktı. Oğlunun anlamadığını biliyordu. O anda Zeynep işini kaybedebilecek bir karar verdi. "Kemal Bey," dedi, "İzin verirseniz annenizin ne söylemek istediğini tercüme edebilirim." Kemal ona şaşkınlıkla baktı. Bir an cevap vermedi, Zeynep cesaretini kaybetmeye başlamıştı. Ama sonra başını salladı. "Söyle ona, söyle ona geldiği için mutlu olduğumu." Zeynep işaretle tercüme etti. Fatma Ana gülümsedi ama gözlerinde hala soru işareti vardı. "Soruyor her şey yolunda mı?" diye tercüme etti Zeynep. İki aydır sizi göremediği için endişelendi. Kemal utanç duydu. İki ay onun için sadece iki saat dilimi, iki hesap dönemi demekti. Annesi için iki ay yalnızlık demekti. "Söyle ona özür dilediğimi," dedi Kemal, annesinden gözlerini ayırmadan. "Söyle ona. Ona nasıl yaklaşacağımı bilemedim." Zeynep her kelimeyi tercüme etti. Fatma Ana dinledi, gözleri giderek parlaklaşıyordu. "Soruyor size sarılabilir mi?" diye tercüme etti Zeynep. Bu on yıldır aralarında asılı kalan andı. Kemal başını salladı ve kollarını açtı. Fatma Ana koltuktan kalktı. Hala belirsizdi. Ama oğlunun kolları onu sarınca yıllarca inşa ettikleri tüm duvarlar çökmeye başladı. Kemal annesinin kucağında titrediğini hissetti. Kendisi de gözyaşlarını tutamadı. Zeynep saygıyla geri çekildi, onlara mahremiyet tanıdı. Ama Fatma Ana ona işaret yaptı, onu durdurdu. "Ne diyor?" diye sordu Kemal. "Diyor ki bugün onunla oğluyla konuşmasını sağlayan benim. Diyor ki aramızdaki köprüyü yeniden inşa ettim." Kemal Zeynep'e ilk kez görüyormuş gibi baktı. Bu yirmi üç yaşındaki kız, yediği öğle yemeğine harcadığının bir kesrini kazanan, Ona paranın satın alamayacağı bir şey vermişti. Bir ay sonra Altın Plaza farklı görünüyordu. Mimari ya da dekor değişmemişti ama atmosfer değişmişti. Zeynep hala resepsiyonda çalışıyordu ama şimdi masası Haliç'e bakan geniş ofisteydi. Bilgisayarının yanında üç dilde işaret dili kitapları duruyordu: Türkçe, İngilizce ve Arapça. Kemal Demir, tüm iş dünyasını şaşırtarak işe daha geç gelmeye ve daha erken çıkmaya başlamıştı. Haftada üç kez, saat altıda tüm toplantıları bitiriyordu. Hırsını kaybettiği için değil, daha önemli bir şey bulduğu için. Aynı zamanlarda her salı, perşembe ve cumartesi, üçüncü kattaki konferans salonunda işaret dili dersleri yapılıyordu. Sertifikalı eğitmen Ayşe Hanım dersleri yürütüyor, on kişi katılıyordu. Kemal birinci sırada Zeynep'in yanında oturuyor, hayatının en önemli sınavından önceki öğrenci gibi konsantre oluyordu. Unutmayın, diyordu eğitmen Ayşe Hanım, işaret dili sadece el hareketleri değil, duygular, ifade, tüm vücut konuşur. Kemal milyonluk sözleşmeler imzalayan ellerine bakıyordu, şimdi zorla en basit kelimeleri öğreniyordu. Günaydın, teşekkürler, seni seviyorum. En zor ticari müzakerelerden daha zor hareketlerdi. Fatma Ana her derse geliyordu. Arka sırada oturup oğlunu gururla ve inanmazlıkla izliyordu. On yılda ilk kez gözlerinde hırs ve kararlılıktan başka bir şey görüyordu. Sevgi görüyordu. Nasıl hissediyorsun diye işaretle sordu Zeynep teneffüste Kemal'e. Sanki hayatımı baştan öğreniyorum diye yavaşça cevap verdi. Her hareketi dikkatli yaparak. Zeynep gülümsedi. Son bir ay içinde ne kadar değiştiğini fark etmişti. Hala profesyonel, hala demir yumrukla şirket yönetiyordu. Ama şimdi gözlerinde daha önce eksik olan sıcaklık vardı. Annem diyor ki sen meleksin diye ekledi Kemal. Ona söyle ki bana her insanın duyulmayı hak ettiğini öğreten o diye karşılık verdi Zeynep. Derslerden sonra üçü de genellikle Eminönü'ndeki küçük çay bahçesine gidiyordu. Fatma Ana Zeynep'e ünlü sütlacı tarifini öğretmiş, Zeynep de Konya'daki ailesi hakkında işaretle hikayeler anlatmıştı. Kemal annesi hakkında hiç bilmediği şeyler öğrenmişti. Emily Dickinson kitapları sevdiğini, gençliğinde öğretmen olmayı hayal ettiğini, her pazar Ortaköy Camii'nde onun mutluluğu için dua ettiğini. Yıllarca yanı başında olmasına rağmen onu şimdi tanımaya başlıyordu. Biliyor musun, dedi Kemal bir akşam Emirgan korusunda kar altında yürürlerken Zeynep'e, hayatımı değiştirdin. Anneniz hayatınızı değiştirdi diye karşılık verdi Zeynep. Ben sadece kapıyı gösterdim ama sen onu açtın. Fener altında durdukları zaman Kemal gözlerine bakarak, Zeynep, sana bir teklifim var. Şirketimizde erişilebilirlik koordinatörü olmak ister misin? Engelli her bireyin kendini evinde hissedebileceği bir yer yaratmamızı istiyorum. Zeynep duyduklarına inanamıyordu. Bu Türkiye'de ilk böyle pozisyon olacak diye devam etti Kemal. Yüzlerce insanın hayatını değiştirebilirsin. Benimkini değiştirdiğin gibi.
Zeynep'in gözlerinde yaşlar belirdi. Üzüntüden değil, kendi yaşam amacını anladığı insanın sevincinden. Üç ay sonra her şeyin başladığı resepsiyonda üç dilde işaret dili dahil bilgi tabelası vardı. Kemal artık annesiyle temel iletişim kurabiliyordu. Hafta sonu bebek yürüyüşleri gelenek olmuştu. Yıllarca görünmez hisseden Fatma Ana, şimdi tüm Marmara'dan aileler için işaret dili derslerine yardım ediyordu. Bebek'teki evi işitme engelli ve ailelerinin buluştukları merkez olmuştu. Zeynep, Zeynep bazen tek iyilik hareketinin sadece kendi değil, çevresindeki herkesin hayatını değiştirebileceğini anlamıştı. Her sabah Altın Plaza'ya girdiğinde o Aralık gününü hatırlıyor, beyaz bastonlu yaşlı kadının ona en önemli konuşmaların sesle değil, kalple yapıldığını öğrettiği anı düşünüyordu. Kış güneşi Altın Plaza girişindeki yeni tabelayı aydınlatıyordu. Fatma Demir Erişilebilirlik ve Entegrasyon Merkezi. Resepsiyonda başlayan şey, Türk iş dünyasını değiştiren devrime dönüşmüştü. Zeynep yirminci kattaki yeni ofisinde durup Ankara Üniversitesi İşitme Engelliler Okulu'ndan gelen çocuk grubunu izliyordu. Takımı artık yirmi kişiydi. Çevirmenler, psikologlar, erişilebilirlik uzmanları. Türkiye'de bir şirkette ilk sosyal entegrasyon koordinatörü idi. Brüksel'deki Engelli Hakları Konferansı'ndan dönen Kemal, ofis kapısında durdu. Bir yılda sadece işaret dilini değil, gerçek dinlemenin ne demek olduğunu öğrenmişti. Atölyeler nasıl gitti diye işaretle sordu. Hareketleri artık akıcı, emindi. Harika diye karşılık verdi Zeynep. Çocuklar bugün farklılığın güç olduğunu, zayıflık olmadığını öğrendi. İşitme engelli çocukların ailelerinin toplantısını yöneten Fatma Ana, konferans salonundaydı. Son bir yılda Türkiye'deki binlerce ailenin ikonu olmuştu. Hikayesi en uzak köşelere kadar ulaşmış, aileler arası bağları güçlendirmenin sembolü olmuştu. O ilk an resepsiyonda kalbimle oğlumu duyduğum anı hatırlıyor musunuz, diyordu Fatma Ana ailelere, hem sesi hem işaretiyle. Buraya Gdansk, İzmir, Trabzon, Antalya'dan geldiniz. Hiçbiriniz yalnız değilsiniz. Salonda otuz aile oturuyordu. Tüm Türkiye'den gelmişlerdi. Varşovalı resepsiyonistin hikayesi ülkeyi dolaşmış, umut sembolü olmuştu. Kalbimle Duyma programı, Kemal'in şirketinde başladıktan sonra iki yüz Türk şirketi tarafından kopyalanmıştı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bunu mesleki entegrasyon için örnek model kabul etmişti. Ama gerçek sihir her günün küçük anlarında yaşanıyordu. O öğleden sonra Fatma Ana Bebek'e dönerken asansörde işitme cihazlı genç bir adamla karşılaştı. Adam ağlıyordu. on beşinci katta yazılımcı olarak çalışıyordu ama takımından izole hissediyordu. Fatma Ana tereddüt etmeden ona yaklaştı ve işaretle sordu. Yardım edebilir miyim? Meğer Mehmet adındaki adam aylardır işte yalnızlık çekiyormuş, meslektaşları onunla nasıl iletişim kuracaklarını bilmediği için görmezden geliyorlarmış. Yarın akşam altıda çalışanlar için işaret dili dersleri var, dedi Fatma Ana. Gel, Yalnız olmadığını göstereyim. Ertesi gün Mehmet derslere geldi. Onunla birlikte yazılım ekibinden dört meslektaşı da gelmişti. Onunla daha iyi çalışabilmek için öğrenmek istiyorlardı. Aynı zamanda Konya'nın küçük kasabasında Zeynep'in ailesi televizyonda kızlarının Milli Eğitim Bakanı'nla konferansta konuşmasını izliyordu. Her zaman biliyordum çocuğumuzun dünyayı değiştireceğini, diye ağlayarak fısıldadı annesi. Olayın üzerinden on sekiz ay geçtikten sonra Kemal ve Zeynep her şeyin başladığı resepsiyonda duruyorlardı. Krakow'daki ikinci erişilebilirlik merkezinin açılışına hazırlanıyorlardı. Bazen bunun hepsinin rüya olduğunu düşünüyorum, dedi Zeynep. Rüya değil diye karşılık verdi Kemal. Bu sadece bir insanın binlerce hayatı değiştirebileceğinin kanıtı. Fatma Ana onlara katıldı, kalp şeklinde düzenlenmiş pasta taşıyordu. Krakow merkezi açılışı için sürprizdi. Bir yıl içinde on şehirde merkezimiz olacak diye işaretle söyledi Fatma Ana. Ama en önemli olan binalar değil, burada çalışan insanlar. Zeynep kar yağışının İstanbul sokaklarına sessizce düştüğü cama baktı. Bir yıl önce taşralı korkmuş resepsiyonisti. Bugün binlerce Türk'ün hayatını değiştiren hareketin lideri. Ama onu en çok sevindiren şey, her akşam Fatma Ana ve Kemal'in Bebek'te birlikte yürüyüşleri. Her şeyden ve hiçbir şeyden konuşmaları. Anne oğul, sadık çevirmenler, asistanlar olmadan kendilerini bulan. Bu hikaye Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kadar ulaştı. Zeynep, sosyal entegrasyon uzmanı olarak Avrupa Parlamentosu'na davet edildi. İşaret diline Fatma Ana tarafından çevrilen konuşması online bir milyon insan tarafından izlendi. Ama bu hikayede en güzel olan şey ne biliyor musunuz? Zeynep, Fatma Ana'yı ilk kez işaretle selamladığı gün halde başka biri daha vardı, müşterilerden birinin yedi yaşındaki kızı Elif. Kız tüm sahneyi izlemiş ve annesine sormuştu. Anne, bu teyze neden elleriyle konuşuyor? Çünkü bazı insanlar böyle konuşur, diye açıklamıştı annesi. Ben de öğrenebilir miyim? Bir yıl sonra Elif, Altın Plaza'daki çocuk derslerinin en küçük katılımcısıydı. İşaret dili bilgisi o kadar iyiydi ki çocuk toplantılarında çeviri yapmaya yardım ediyordu. İşte iyiliğin gerçek gücü sudan halkalara yayılır, hayal bile edemediğimiz yerlere dokunur. Bugün Fatma Ana Bebek'teki evinde uyandığında yaptığı ilk hareket teşekkür işareti oluyor. Zeynep'te kazandığı kız için teşekkür, evine dönen oğlu için teşekkür, binlerce aileye yardım edebilme fırsatı için teşekkür. Zeynep, Zeynep yaşamının en büyük bereketlerinin en beklenmedik anlarda geldiğini öğrendi. O aralık sabahı işe giderken ödenecek faturalar düşünüyordu. Eve yaşam amacını bulmuş kadın olarak döndü. Bazen tek hareket orada sadece duvarları yıktığımız köprü inşa edebilir. Ama gerçek büyü, o köprünün kendilerini eve götüren, yol arayan binlerce insan için yol olmasıdır. Sen de yardıma ihtiyacı olan birini fark edebilir misin?
İyiliğin dünyayı değiştirebileceğine inanıyorsan bu hikayeyi paylaş. Birini duygulandırdığın iyilik, hareketin hakkında yorum yaz.